Bir ablamız kocasından, ama benzeri şikayetler erkeklerden de var. O zaman şöyle düzelteyim. Bir abimiz karısından şikayet ediyor. Sigara içiyor diyor. Benim hassasiyetlerimi dikkate almıyor diyor. Ortaklaşa bir dini yaşam alanımız olsun diyorum. Bunu kabullenmiyor diyor. Psikolojik bir takım sıkıntılar belki aşılabilir diyorum. Gel bir psikoloğa gidelim diyorum. Bunu kabullenmiyor. Boşanacağım dediğim zaman da kısa süreli iyileşmelerde bulunuyor. Sonra tekrar bildiği düzene geri dönüyor. Benim şefkatimi suistimal ediyor. Ben ne yapacağım? Bu durumda sabır mı etmeliyim yoksa hakkımı mı aramalıyım? İşte bu konuyu konuştuk. Merhabalar değerli izleyiciler, değerli dostlar ve değerli arkadaşlar. Bugün bir soruya cevap vereceğim. Soru evli bir kadın tarafından bana intikal ettiriliyor. Hemen başta söyleyeyim, benzeri sorunları aksi istikametten bana intikal ettiren insanlar da var. Yani evli ama koca tarafından intikal ettiriliyor. Ben şimdi meseleyi kadın canibinden ele alacağımdan dolayı sakın ola ki erkekler iyi ama tersi de var demesinler. Bakın ben baştan söyledim, tersi de var. Yani benzeri tutum ve davranışları sergileyen kadınlar da var. Ve nitekim daha önceki videolarda bunları da dile getirdim. Ama meseleye böyle çift taraflı yaklaşmayınca, soru özelinde sadece tek bir taraftan meseleye yaklaşıp anlatınca diğer taraf rahatsız oluyor ve diyor ki neden meseleyi tek taraflı ele alıyorsun? Hayır, çift taraflı ele alıyorum. Sadece ve sadece bu konu bana kadın tarafından intikal ettirildiği için ben o konu özelinde konuşuyorum. Pekala, yalnız mı bu kadın bu meselesinde? Hayır, katiyen yalnız değil. Çünkü benzeri e-mailleri ya da benzeri problemleri, benzeri şikayetleri farklı şekillerde de benim önüme geliyor ve dolayısıyla genel manada cevap vermeye çalışacağım. Pekala nedir konu? Diyor ki eşimle evlenirken sigara içmediğini söyledi fakat yıllar içinde gizli gizli içtiğini öğrendim. Önce inkar etti, sonra pişman olduğunu söyledi, sonra tekrar başladı ve artık şimdi aleni içiyor. Benim sağlık problemlerim var. Kokuya tahammül edemiyorum. Bu bir. İki, ayrıca bıyık ve sakal konusunda da rahatsız oluyorum. Ama o bana diyor ki Allah erkeği böyle yaratmış, sabretmelisin. Hakkını helal etmeme tehdidinde bulunuyor.
İki. Üç. Bunun yanında aile terapisi veya eğitim desteğini reddediyor. Hediye ettiğim kitapları okumuyor, videoları izlemiyor, bir doktora, bir psikoloğa, bir psikiyatriste gitmiyor. Ve bütün bunlar bizim fiziksel yakınlığımızı da, cinsel yakınlığımızı da etkiliyor. Ayrılmayı düşünüyorum. Bunu gündeme getirdiğim zaman kısa süreli uyum gösteriyor, sonra yine eski haline dönüyor. Çocuklar, ekonomik sıkıntılar ve toplumda dul kadına bakış açısı gibi sebeplerle boşanamayacağımı düşünerekten benim şefkatimi ve bu anlayışımı suistimal ediyor. Dahası, evlilik başında arzu ettiğim cemaatle namaz, risale okumaları, tesbihat gibi ortak hayatı da reddediyor ve bu konular açıldığında tartışma çıkartıyor. Sen kendin yapabilirsin, kendinden motorlu olmalısın diyerek hem beni yalnız bırakıyor hem de çocukların bütün rehberliğini benim üzerime yıkıyor. Şimdi sigara, sakal bıyık hassasiyeti, psikolojik tedavi reddi, ilgisizlik, dini ortak hayatı kabullenmeme ve benim şefkatimi istismar etme gibi şartlarda benim dinen yükümlülüğüm nedir? Sabretmek zorunda mıyım yoksa hakkımı aramak için bir adım atmalı mıyım? Gördüğünüz gibi dertli bir sine ve upuzun birbirinden bağımsız, birbiriyle bağımlı beş altı tane problem. Şöyle cevap vereceğim. Bir, maddeler halinde gideceğim. Evliliğin amacı. İslam'da evlilik iki tane insanın, kadın ve erkek, karşılıklı sevgi, saygı, huzur, şefkat, sadakat, samimiyet ortamı içerisinde birbirlerini tamamlaması için kurulmuş olan bir yuvaya verilen ya da bir akde verilen isimdir. Kur'an-ı Kerim onlarla güzel geçinin diyor. Buradaki onlarla tabiriyle hem kadına yönelik erkeği kastediyor hem erkeğe yönelik kadını kastediyor. Ayet-i kerimelerde eşlerin birbirlerine bir elbise olduğu, yani en yakın, en koruyucu bir zırhı olduğu gündeme getiriliyor. Rum suresi ayet-i kerimesinde yirmi birinci ayet-i kerime şefkatten, merhametten, sekineden, sekenden, meskenden bahsediyor. Dolayısıyla evlilik gerçekten eşlerin birbirlerine karşı rahatsızlık vermesi bir kenara, tam aksine birbirlerinin eksiğini, gediğini tamamlamak üzere kurulan bir akittir veyahut da o yuva onun için kurulur. Dolayısıyla Burada söz konusu olan şikayetler İslam'a göre, Kur'an'ın ortaya koymuş olduğu değerlere ve prensiplere göre, Efendimizin bu konuda bizlere söylemiş olduğu, beyan buyurmuş olduğu tavsiyelere göre tamamıyla aykırıdır. Yani İslam'da evlilik, İslami değerlerde evlilik gibi konuyu ele alsam bu konular üzerinde çok ayrıntılı olarak konuşabilirim ama bu kadarlıkta iktifa ediyorum. Yani diyorum ki sizin burada gündeme getirmiş olduğunuz şikayetler İslam'ın evlilikteki amacını, gayesini, maksadını öne koyan, bunları bizlere anlatan ayetlere, hadislere ve Hazreti Peygamber uygulamalarına terstir. Bir kere bunu baştan bir kenara koyalım. Gelelim ikinci konuya. Sigara. Şimdi sigara, hani serde fıkıhçılık da olunca bizim klasik fıkıh kitaplarında sigara ile alakalı doğrudan bir hüküm yoktur. Bu herkesin bildiği bir şey. Çünkü o dönemde, yani o fıkıh kitaplarının tedvin edilmiş olduğu dönemde, özellikle kurucu imamlar döneminde sigara diye bir şey zaten bilinmiyordu. Sonraki dönemlerde sigara ortaya çıktıktan sonra yapılan içtihatlarda ise yine devrin bilgisine göre efendim mekruh diyenler var, haram diyenler var. Mekruh diyenler meseleyi sağlık açısından hiç ele almamışlar. Sadece ve sadece aile bütçesine olan katkısından dolayı ya da aile bütçesine verilen zarardan dolayı meseleyi ele almışlar ve benzeri şeyler. Pekala neden? Neden böyle diyor bizim klasik fukaha? Çünkü kendi ellerinize kendinizle tehlikeye atmayın ayet-i kerimesini gündeme getiriyorlar. Hani sebebi nüzulün hususiyeti hükmün umumiyetine mani değildir prensibiyle bu ayete yaklaşıyorlar. Ayetin nazil olmuş olduğu zemin veyahut da sebebi nüzulü çok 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 farklı bile olsa lafzın ifade etmiş olduğu anlamdan hareketle, onun taşımış olduğu manadan hareketle bunu sigaraya da intikal ettiriyorlar. Ondan sonra Allah size haram kıldıklarını açıklıyor ama temiz olan şeylerle rızıklandırıyor. Pis ve zararlı şeyleri size haram kılıyor ayet-i kerimesinden hareketle. Sigarayı işte o fukaha efendim haram olan veyahut da tahrimen mekruh olan ya da pis ve zararlı olduğu artık kesin net bir şekilde ortaya çıktığı için bu kategori içerisine koyuyor. Bir başka şey, yine klasik fukahadan kastediyorum. Zarara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanı, zarar vermek de yoktur, zarara zararla karşılık vermek de yoktur. Hadis-i şerifinden hareketle bu mevzuyu temel bir prensip olarak ortaya koyuyor. Sigara zararlıdır ve başkalarına da zarar vermektedir diyorlar.
Ama günümüzde özellikle tıp ilminin ittifakla ortaya koymuş olduğu, insana vermiş olduğu zarar, çevreye vermiş olduğu zarar, hatta pasif içicilere vermiş olduğu ciddi zararlar gündeme geldiği için günümüz dünyasında birçok alim sigaraya da haram hükmü vermiştir veya dediğim gibi en azından tahrimen mekruh hükmü vermiştir. Şimdi mevzu sigaranın fıkhi hükmü değil ama sigara diyor ki orada ablamız diyor ki kokudan rahatsız oluyorum diyor. Meseleye bu açıdan bakalım şimdi. Hani bu kısacık hani serde fıkıhçılık olunca dedim ya, ondan dolayı bu kadar değindikten sonra esas mevzuya geliyorum. Mesele sigara konusunda mesele sağlık boyutuyla sınırlı değil. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki soğan ve sarımsak yiyor iseniz şayet cemaatte namaza gelmeyin diyor, değil mi? Hani Buhari'de var, Müslim'de var bu hadis-i şerif. Neden öyle diyor? Çünkü soğan ve sarımsak kokusu namaz esnasında başkalarını rahatsız edebilir. Bulunmuş olduğunuz ortamda başkalarını sizin ağzınızdan çıkan o koku rahatsız edebilir. Bakın, başkalarını rahatsız etmeme uğruna cemaatle namazı terk etmeyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ediyor. Ya cemaatle namazı tercih edecek, soğan ve sarımsak yemeyeceksin ya da yediysen şayet gelmemeyi tercih edeceksin. Zira bir namaz kılma mesafesinde bile olsa, bir namaz kılma müddetinde bile olsa başkalarını rahatsız etmeni istemiyor Nebiler Serveri. Bu kadar nezaketin, bu kadar zarafetin olduğu bir şey söz konusu bu Müslümanlıkta. Pekala sigara, soğan ve sarımsak kokusundan daha mı az başkalarını rahatsız ediyor? Bence eşit derecede rahatsız ediyor. Ben camilere gittiğim zaman sigara içen bir insanla yan yana geldiğimde inanın burnumu tuttuğum zamanlar olmuştur. Belki başkaları rahatsız olmayabilir sigara içiyorsa ama sigara kokusu da soğan ve sarımsak kadar insanı rahatsız ediyor, bu bir. İkincisi, pekala namaz kılma müddetince değil, yirmi dört saat beraber aynı ortamda beraber bulunduğun bir eşiniz olsa ne olacak? Hadi yirmi dört saat demeyelim, on beş saat diyelim, on saat diyelim. Aynı yatağı paylaşıyorsunuz, aynı evi paylaşıyorsunuz. En yakınınızda bulunan bir insandan söz ediyoruz ve o insan diyor ki bu koku beni rahatsız ediyor. Bir de evin içerisinde sigara içiyor iseniz şayet o duman altında kalıyorsa e ne oluyor? Pasif içici olarak en azından sizin kadar zarar görüyor. Sizin ciğerleriniz ondan zarar görüyorsa O da zarar görüyor. Dolayısıyla burada erkeğin ben böyleyim ne yapalım diyeme hakkı yoktur çünkü kul hakkına giriyor. Dikkatinizi çekerim. Kul hakkına giriyor, eşinin hakkına tecavüz ediyor, çocuklarının hakkına tecavüz ediyor. Hem sağlıklarına zarar veriyor hem de o kokudan rahatsız olmalarına vesile teşkil ediyor. Bir başka husus. Üçüncüsü aldatma. Evliliğin başında ne demiş? Ben sigara içmiyorum demiş. Gerçeği saklamış. Sonra yavaş yavaş gizli gizli içmiş. En sonunda da artık aleni içmeye başlamış değil mi? Evliliğin başında sigara içmiyorum diyen bir insan aslında sigara içtiğini saklaması, buna bizim fıkıh dilinde tagrir denilir. Yani karşıdakini aldatma denilir. Eğer aldatma ile yapılan bir akit var ise bu akti yapan insana yeniden düşünme hakkını verir İslam hukukunda. Çünkü bu hem eşe ciddi zarar vermektedir, hem güvenliği bozmaktadır, hem de süreç içerisinde evliliği çekilmez bir hale getirmiştir. Düşünebiliyor musunuz? Çok daha fazla teşrih etmek istemiyorum ama anlıyorsunuz, kokuyor, ağzı kokuyor. Dolayısıyla böylesi bir ortamda kadına fesih hakkı tanımıştır İslam hukuku. Sigara bağımlılığı, evet, ve bundan bir türlü vazgeçmeme, eşin de bundan gerçekten çok ciddi derecede rahatsız olması ister istemez böyle bir hakkı gündeme getirebilir hukuki düzlemde. Şimdi gelelim bir başka hususa, sakal ve bıyık meselesi. Evet, erkeklerin biyolojik özelliğidir bu, fıtratlarında vardır. Fakat din eşlerin birbirlerini eziyet etmelerini değil, aksine birbirlerini mutlu etmelerini ister. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Gece ibadeti için Hazreti Ayşe'den izin istiyor. Müsaade eder misin ya Ayşe? Rabbime ibadet edeyim diyor. Teheccüd namazına kalkarken Hazreti Ayşe validemizin yanından ayrılırken yatakta ondan izin istiyor. Şimdi ibadet gibi yüce bir konuda, Allah'la irtibat etme gibi bir noktada eşin hakkını gözeten bir peygamber var ve beri tarafta gündelik hayatı ilgilendiren bir meselede eşin bu isteği görmezden gelinemez. Dolayısıyla sakal ve bıyık hususunda eğer gerçekten eş acı duyuyor ise, rahatsız oluyorsa bu konuda biraz empati gösterilmek zorundadır. Yani Allah erkeği böyle yaratmış diyerekten işin içinden çıkılmaması, muhatabının yani eşinin ızdırabını küçümsememesi şarttır ve elzemdir. Eğer bunu tutup böyle dinle, imanla izah etmeye kalkıyor iseniz şayet bu da dini bir anlamda yanlış yorumlama olarak değerlendirilebilir ve değerlendirilmelidir. Gelelim psikolojik boyuta. Şimdi eş eğitimi reddediyor.
Aile terapisini reddediyor. Kitaplar veriliyor, okumuyor. Videolar izleniyor, videolar önüne sürülüyor. Bunları izle diyor, bunlar izlenmiyor. Ben bilirim diyor ve bütün kapıları kapatıyor. Yani aslında kadının yıllardır belki dile getirmiş olduğu eşinin bir takım ihtiyaçlarını görmezlikten geliyor. Eğer belki bir psikologla görüşse, bu işin psikolojik boyutu var ise şayet, belki çok şeyler çok önceden kesilebilecek. Bu problemler hiç bu kadar büyüyemeyecek. Ne diyor bakın, fiziki yakınlığımıza da, daha açık ifade edeyim isterseniz, cinsel yakınlığımıza da bu ister istemez tesir ediyor diyor. Ama ayrılma noktasına gelince de hemen kısa süreli iyileştirmelerde bulunuyor. Kısa süreli geri dönüşlerde bulunuyor. Belki de toplumsal telakki, belki ekonomik zorluklar, belki çocukların çokluğu ya da çocukların küçüklüğü ya da çocukların ihtiyaçları noktasında boşanamazsın noktasında eşini gördüğünden dolayı onu da suistimal ediyor. Hele Risale okumaları, ortaklaşa namaz kılma ya da ortaklaşa dini paylaşımlarda bulunmaları, reddetmeleri evlere şenlik bir şey. Pekala ne yapacak? Ta başta söylemişti ya, sabır mı etmeliyim yoksa hakkımı mı aramalıyım diyordu ya ablamız. Diyorum ki sabır zulme boyun eğmek anlamını taşımaz. Dinin bu konuda vermiş olduğu hüküm alabildiğine nettir. Nedir o net olan? Sabır etme, Allah'ın rızasına uygun bir duruş gösterebilmektir. Burada Cenab-ı Hakk'ın rızası var mıdır, yok mudur? Siz tutuyorsunuz eşinize hak etmiş olduğu değeri ve yeri vermiyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki sabret. Hayır, böyle bir şey söz konusu olamaz. Zulme sessiz kalmak, istismarı kabullenmek, suistimali kabullenmek sabır değildir. Belki haksızlığın sürdürülmesine yardımcı olmak demektir. Başta söyledim, İslam dini, onun ortaya koymuş olduğu emirler ve yasaklar ve değerler evliliği karşılıklı sevgi, karşılıklı saygı, karşılıklı merhamet ve karşılıklı maruf ölçüsü üzerine kurar. Eğer burada bir zarar veren varsa, eğer burada bir güveni sarsan varsa, eğer burada bir kul hakkını ihlal eden insan varsa, ona karşı diğerine sabretmek zorundasın denilemez. Bir başka hususa dikkat çekeceğim burada. Din, bizim İslam dini, kadınları kocaların her türlü davranışına karşı kayıtsız ve şartsız katlanmaya, itaat etmeye mecbur etmez.
İtaat ve sabır ancak ve ancak maruf olan şeylerde söz konusudur. Maruf üzerine onlarla geçinin derken Allah Nisa suresinde bunu ifade etmektedir. Tam tersi de geçerlidir. Öyle kadınlar vardır ki kocalarını adeta kul köle yapmışlardır ve her şeylerine sabretmek zorundaymış gibi bir konum ittihaz ederler. Hayır, Kur'an kocalara karılarının her türlü, bakın her türlü eziyetlerine, işkencelerine, kaprislerine, yaptıklarına, ettiklerine itaat etme, kabullenme ve sabretme hakkını vermez. Böyle bir sorumluluk yüklemez. Böyle bir hakkı yoktur ne karıların kocalarına karşı ne kocaların karılarına karşı. Maruf dediğimiz şey Kur'ani çizgi içerisinde iyi, güzel ve doğru olan, faydalı olan, İslam dininin ortaya koymuş olduğu değerlerin ruhuna, özüne uygun olan şeyler demektir. Siz tutacaksınız, kul hakkını ihlal edeceksiniz. Siz tutacaksınız, güveni sarsan davranışlarda bulunacaksınız. Arkasından da sabretmek zorundasınız diyeceksiniz. Yok böyle bir dünya. Ne insani ilişkilerde var böyle bir dünya, ne de ailevi ilişkilerde var. Eğer evlilik bütün bunlar çerçevesi içerisinde gerçekten çekilmez bir hale geldi ise şayet kadın tabii ki hakkını arayabilir boşanmaya kadar, ki bunlar meşru boşanma sebepleri kapsamı içerisinde değerlendirilebilir. Sonuç olarak bitiriyorum. Sigara hem sağlık açısından hem de dini açıdan sakıncalı bir alışkanlıktır. Bunu unutmayalım. Eşini rahatsız eden böyle bir alışkanlığı sürdürmek kul hakkı ihlalidir. Bunu da unutmayalım. Başlangıçta sigara içtiğini gizlemiş olması bir aldatma hükmündedir. Dördüncüsü, tedaviyi, uzman desteğini reddetmek, dini pratikleri engellemek, ortaklaşa bir dini hayat olmasını kabullenmemek, bu da çok yanlış bir davranıştır. Muhatabının yani eşinin şefkatini suistimal etme veyahut da istismar etme, bu da büyük bir zulümdür. Bütün bunlar karşısında kadının hassasiyet göstermesi gayet tabiidir, doğaldır. Bu sabırsızlık değildir. Bu bir pürüz arayışı, bir problem arayışı katiyen ve katibeten değildir. Evet, İslam aile hayatının karşılıklı saygıyla, sevgiyle, sadakatla, sabırla, empatiyle yürümesini ister ve arzu eder. Onun için benim tavsiyem, bu koca veyahut da bunun gibi kocalar Bu karı, eğer bu vasıflar karılarda var ise şayet, nitekim ben olduğunu söylüyorum bazı örneklerden hareketle, bildiğim örneklerden hareketle, evet eşinin rahatsızlığını mutlaka nazarı itibara almalı ve ona göre evliliğine bir çeki düzen vermelidir. Eğer bu sağlanamaz ise şayet, evlilik çekilmez hale gelirse şayet, her iki tarafında tabii ki boşanma hakkı mahfuzdur. Zira kadın da erkek de onurunu da korumak zorundadır, sağlığını da korumak zorundadır, huzurunu da korumak zorundadır. Hepinize saygılar sunuyorum. Mutlu, huzurlu yaşamlar diliyorum.